Sağ olasın kardeşim. Diğer videoları oradan işte izleyebilirsiniz. Bakabilirsiniz ne olmuş ne bitmiş. Yayınların tekrarını da yayınlıyoruz. Uh-oh. Hemen nasıl döndüm ha? Nasıl döndüm ama? Bir tane daha mı? Hop. Tüh ya. Bir türlü çıkaramıyorum. Ben buraya bir şey atmadım. Ha. Şöyle 1 2 1 2 2 tane taş balta. Yani hayır modlu oynamıyorum. Yani PlayStation için zaten belirli bir mod yok. Yani işte Timba mod, bilmem ne mod. Bu tür modlar maalesef yok. Hop hop. Şöyle bakalım. Oğlum bu update'ten sonra buraya acayip acayip sesler gelmiş. Bir şeyler oluyor. Allah! Olmadı. Ne yapalım?
15 tane kalmış. 15 tane buraya yetmez ya. Yok yok yetmez. 2 tane falan eksiğimiz kalır galiba. Ama bir şey olmaz. Onu da hemen şey yaparız. Alırız. Gece de oluyor ha. Burası da bitti. Aa, hepsi dolmuş be ya. <laughs> Çok güzel. Oh, burası da bitmiş. Tamamdır. Çok güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar evimiz yavaş yavaş şekil buluyor. Sadece gece uyuyabilirsin. Gece de olmuş. <clears throat> Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Birazcık dolaşalım. Yo, neden dolaşalım? Ben etrafı düzeltmeye çalışıyordum. Hatta şöyle hop hop 9 tane yet. Yok be, nereye yetmez? Nereye yeter? 32 tane alayım ki. Tamam, yetsin.
Bakın hemen yerin altında da taş varmış. Biz bu taşları çok aradık ama artık pek bir işimize yaramaz. Ya tabii ki yarar da şu an için yaramaz. Daha önce de dediğim gibi bir kat daha yukarı gideceğim elbet. Ama önce ne yapalım? Ha, bunları taşıyacaktık. Hop. Hop hop. Bu ne ya? Hepsi bozuldu anasını satayım. Al. Al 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 al. Kömürler en yukarıya gelsin. Çiçek, böcek, bilmem ne, bunlar en aşağıya. <clears throat> Size gerek yok. Siz böyle kalın. Sopa. Bunlar böyle. Siz de aşağıya gelin, ne olur ne olmaz. Hop, hop, hop. Bir tane daha sandık yapsak aslında hiç fena olmaz. 5 olmuş. Bir tane daha yün bulursak Emirhan'ın da yatağını hazır bir şekilde bulundurabileceğiz. Siz böyle durun bakayım. Camlar da lazım olacak üst kat için.
Siz de şöyle bir yer alın. Taşlar burada kalsın. Bırakabileceğimiz başka bir şey var mı? Yok. Hemen fırınları ve çalışma masasını ben şimdi sana vuracağım da sen bana sıkarsın amına koyayım. Vurmuyorum o yüzden. Hop. 47 24 alalım. 12 tane buraya. 12 tane buraya. Hazır şekilde bulunduracağız. Ben ne yapacaktım? Alanı düzeltecektim. Ya oyundaki amaç yani nasıl anlatayım? Maden araştırıyorsun. İşte survival oyunu. Bir şeyler üretiyorsun. İşte ağaçları kesip onlardan tahta üretiyorsun. Elmas, demir, odun, işte kömür falan bu tür mineraller çıkartmaya çalışıyorsun. Amacı bu. Taş 1, 2, 3. 3 tane yeter mi bana ya? Yeter yeter. Niye yetmesin? Haydi bakalım. Bismillah deyip başlıyoruz. Buradan başlayalım bakalım. İşin kötü tarafı öldüğümüzde bütün eşyalarımız da gitmişti. Yani doğal olarak map gitti. Ah. İki tane havuç gitti. Havuç havuç. Ah, ah, ah.
Texture Pack. Normal görünüşü, yani klasik Minecraft'ın normal texture pack'i. Kendi pack'i yani. Klasik. <clears throat> Şu gördüğün alanı düzeltiyorum. Buraya ekim yapacağım ya. Tarla yapmayı düşünüyorum. Şimdilik idareten kısa küçük bir tarla yapayım ki. Hiç değilse ekmek yapmaya başlayalım yavaş yavaş. Sesi duydunuz değil mi? Ya amına korum. Acaba köpekten mi geliyor o ses? Olabilir mi? Ama eskiden öyle bir ses gelmiyordu köpeklerden. Acaba update'te şey mi oldu? Ne oldu? Bir şey mi oldu? Minecraft update geldi biliyorsunuz. Aa, et gitti ya. Mo geliyorum geliyorum mo.
Gel lan buraya. Bakın arkadaşlar, oyunun başında söylemiştim. Verimli alan, verimsiz alan diye. Bakın burası yeşil. Burası da koyu bir renkte. O yüzden buraya ektiğiniz şeyler çok çabuk büyümüyor. Onun için evi buraya yapmayı uygun gördüm. Çünkü gördüğünüz gibi yemyeşil, buraya ektiğimiz şeyler de çok hızlı bir şekilde büyüyecek. <gasps> Ne oluyor ya? PlayStation adım bu arkadaşlar. Ufkum 87. Fakat anca yayın sonu kabul edebilirim. Bu arada 15 dakika sonra, yani 19 dakika sonra kısa bir ara vereceğiz. O aradan sonra tekrar burada olacağız. O ara içerisinde de kabul edebilirim. Hatta seni de alalım. Aleykümselam. Hop. 12 tane. Ya pek şey olmayacak ama ne yapalım artık. Olduğu kadar ya. Çabucak nasıl olsa büyüyecekler. Onlar büyüdüğü zaman da nasıl olsa düşürüyorlar. Ya şimdi bu donma benden kaynaklanmıyor arkadaşlar. Ben çünkü farklı bir programla kayıt yapmıyorum. Yani PlayStation'dan direkt olarak Twitch'e aktarılıyor. Oh. Önemli şeyler burada. Olsun. Yatalım. Burada hiçbir şey yok. 3 tane ha gayret.
Bak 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 bak. Lan buradaki köpek nereye gitti? Vay aman koyayım, köpek gitti ya la. Köpek yakalamıştım. Orospu çocuğu iki tane kemiğimi yedi amına koyayım. Hop. Hop. Şimdi bize bol bol çit lazım olacak. Şurayı bir şey daha mı? Anneni sikeyim. Orospu çocuğu. Ya ipne ya. Abi ses geliyor amına koyayım. Piç ya, nasıl patladı gördünüz mü? Yavşağın oğlu. Putperest pezevenk ya. Kaşla göz arasında nasıl patladı amına koyayım? Pardon kardeşim, pardon. Dikkat ederiz de. Abicim pat diye önüme çıktı ya, hayvan oğlu hayvan. Sen nasıl bir şerefsizsin? Ben de diyorum bu ses ne anasını satayım. Meğersem Creeper geliyormuş. Neyse orayı hallettik. Hazır buradayken ben bir tane daha yap. Yok, iki tane yapayım mı? İki tane daha yapalım. İki tane daha kürek yapalım. Hatta meşaleleri birazcık yukarı. Siz buraya gelin. Kazmaya şimdilik ihtiyaç yok. Olduğu zaman hemen oradan alırız. Şöyle yapalım. Burada yok. Orada, bu burada, tamam. O yemek. Aynen aynen. Creeper. Anamızı ağlattı ya. Creeper. Yavşak Creeper.
Şunları da hemen buradan alalım ya. Arka... Ha. Bir şey geliyor sandım. <laughs> Ne diyordum? Buradaki işlerimiz biterse maden aramaya çıkacağız. Madenlere gideceğiz. Hiç yok mu? Yok anasını satayım. Neyse. 2 blok daha yan tarafa gidecektim buradan. Maksat alan olsun yani. Alan çok lazım bize. Çünkü ekim yapacağız. Çitlerle işte hayvanları sokacağız içeri. Şu an en kolayı inek. Ondan sonra tavuk. Evet, tavuk da kolay. En zoru maalesef domuz. Ya benim şimdi anlamadım. O creeper neden patladı? Bunlar gündüz şey olmuyor muydu? Yanmıyor muydu? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Yoksa sadece creeper'lar bir de enderman'ler mi patlamıyor? Aa, yanmıyor. Güzel oldu be. Şurayı da şöyle bir defol. Sen beni terk ettin hayvan herif. Şimdi bu ağacı tamam, bu ağacı aldık. Aslında durabilirdi ya. Vallahi durabilirdi. Neyse, sağlık olsun artık. Ekeriz. Bol bol şeyimiz var. Ağaç tohumumuz var. Ağaç fidanımız var.
Ah, o gitmeyecekti. Onu sökmeyecektim. Ya da neden sökmeyecektim? Hiçbir fikrim yok. Yok, böyle de olur. Oo, bu mu ya? Bu tür ağaçlardan nefret ediyorum ben. Kes kes bitmiyor anasını satayım. Her yerde bir kök var. Mesela burada. Burada da varmış. Sen şurada var mı? Aa, bitti. Tamam, çok güzel. Tarla için düzeltiyorum zaten buraları. <clears throat> Yeterince tohum 13 tane yeter ya şimdilik. Zaten çok fazla bir şey yapmayacağım. İdareten. Yani idare etsin bizi şimdilik. İlerleyen zamanlarda tabii ki büyüteceğiz. Ama bir saniye, benim bir iki tane daha sandık yapmam lazım. Yoksa olmayacak böyle. Hop. Bunun içine ne kadar toprak moprak varsa, ya ne kadar değil de orayı toprak şeyi, ay senin ben. Toprak, hop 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 hop, toprak için tamam. Bu böyle ne olsun ne olsun, her şeyin olduğu bir şey olsun, ne bileyim ya, of.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Ben çapa yapacaktım. Şimdi biz en iyisi taş yapalım ki uzun ömürlü olsun. Değil mi? Hava durumu buralardan acayip sesler geliyor beyler. Şu an içerideyim. Ses bu taraftan geliyor. Şimdi buradan geliyor.